Merhabalar arkadaşlar, ben Ali Doğan arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights Freddy'ye devam ediyoruz arkadaşlar. Daha çok bu tarz videolar için kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci bölümde geçememiştim arkadaşlar. Uzun uğraşlar sonucu arkadaşlar ben Foxy'ye ölüyordum arkadaşlar. Foxy'yi engellemek için kapıyı örtmek gerekiyormuş. Ben de kapıyı örttüm arkadaşlar. Görüyorsunuz Night 3 diyor. Arkadaşlar bence bak, daha emin değilim ama arkadaşlar bence bazıları benim bunu oynadığıma inanmıyor diye düşünüyorum. Ben oynuyorum. Eğer arkadaşlar ikinci bölüme arkadaşlar ya da birinci bölüme 15 like gelirse arkadaşlar nasıl indirdiğimi size göstereceğim. Hatta şimdi sağ sol sağ sol sol sağ sol sağ yapacağım. Sağ sol sağ sol sol sağ sol sağ. Ben oynuyorum. Arkadaşlar Foxy de şuradan çıkıyor. Üçüncü gecedeyiz. Bunu bitirene kadar uğraşacağım arkadaşlar. Bütün zayıflıklarını biliyorum. Arkadaşlar Chica çok saldırmıyor ya. Chica çok saldırmıyor arkadaşlar. Bonnie de herhalde birazdan yani şey olur. Bonnie de herhalde birazdan gider. Şu an arkadaşlar buradan bir çıkacak. Gördüm ben ya. Abi ışıklar falan kesildiyse kesin biri çıkacak demek işte. Neyse arkadaşlar ben tekrardan başlatıp geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim, devam ediyoruz. Bak. Heh. Biraz şimdi basacağım. Freddy'nin burnu nerede? Algılasana lan. Arkadaşlar Freddy bunu algılamıyor. Heh. Bu sefer de arkadaşlar herhalde sıkıntı yaratacak Chica. Arkadaşlar bu bölümde Chica'ya dikkat edeceğiz. Yani şu kameraya bakacağız. Arkadaşlar 1 ve 2 gecede Bonnie bize rahatsızlık çıkartıyordu diye düşünüyorum. Hatta kesinlikle o çıkartıyordu. Şimdi arkadaşlar burayı kontrol edeceğiz. Ama gene de Vermeyelim diyecektim. Tamam, daha Foxy falan yok. Tek arkadaşlar sağ tarafı kontrol etmem lazım. Neden? Çünkü arkadaşlar Chica saldırdı daha demin. Demek ki neymiş? Chica'nın zamanı da duruyor duruyor. Arkadaşlar şu an Bonnie ile Fox hala yerinde. Arada onları da kontrol ediyorum. Tamam, hala yerlerindeler. Ayak sesi daha gelmedi ya. Şu an bu bölümü geçersem bana helal olsun yazın yani. Foxy de hala yerinde. Bir şey oldu. Gülme sesi geldi arkadaşlar, duydunuz. Bonnie sen mi geliyorsun? Foxy yerinde. Arkadaşlar şu an bir de yalnızım. Yani şu an başka bir odadayım. Şu an çok terledim, gerginim. Sesim de çıkmıyor arkadaşlar. Onu şu an çözmeye çalışıyorum. Herhalde elim hoparlörde. O yüzden sesim çıkmıyor. Bir de oyunun sesi de var. Biri geliyor. Burayı örtüyorum. Chica sen geliyorsun değil mi? Abi Chica geldi işte. Arkadaşlar ben birazcık devam ettireceğim arkadaşlar. Buralara gelip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyorum arkadaşlar. Foxy sadece bakıyor. Şu an arkadaşlar tek derdimiz Chica. Of, nasıl yapacağız ya? Arkadaşlar bu video 10 dakika olabilir. Ay ben 5. geceyi düşünüyorum ya. 5. gece nasıl olacak? Ay. Şu an garip davranıyorsam kusura bakmayın. Ses kasmaya falan çalışıyorum.
Abi. Çıka git oğlum. Bonnie yanın yerinde değil. Foxy hala var orada. Abi inşallah alırız. Arkadaşlar lütfen alayım. İkinci videodaki gibi olmasın. Şeye bakayım bir. Yok. Şurada biri bakıyor. Arkadaşlar ben gene geçemedim. Ama arkadaşlar siz gördünüz. Ne kadar zor. Arkadaşlar mecburen ikinci bölümdeki gibi aynısı oldu. Gene geçemedim. Arkadaşlar ben dördüncü bölümde geçeceğim herhalde. Neyse arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz videolar için kanalıma abone değilseniz abone olup bir de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bye. Bye arkadaşlar. Geçemedim ben, şimdi bir daha deneyeceğim. Görüşürüz. Bay bay.